Severler, ben Liberty. Bugün e, sizler sizlere bir duyurum var. Yakın zamanda InCeMoN adında bir topluluk kurduk ve bu toplulukla ilgili sizlere detayları paylaşmak istiyoruz. Bizim amacımız Pokemon Türkiye'yi e, geliştirmek ve Pokemon Türkiye'deki her yaştan e, Pokemoncuların hepsini bu toplulukta saygı ve merhamet çerçevesinde bir araya getirmektir. Gördüğünüz gibi duy- duyuru, ink, sohbet, Pokemon Unite, Pokemon T C G ve Pokemon Go olmak üzere toplamda beş grubumuz var. Ee, siz de e, em, a- açıklamadaki linkten gruba katılabilirsiniz. Grubumuzda eğer grubumuzu geliştirmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince grubu geliştirmeye çalışacağız. Ee, grubumuzda po- Poketuber'ları ağırlıyoruz. Bir iki, birkaç kişimiz var. Poketuber, hatta tabloyu sizlere göstermek isterim. Bu Poketuber tablosu, ben varım ve LoPoZiTo kardeşimiz var. Bay Hayal ee, reisimiz var. İkisi. Şu anda üç Poketuber var grubumuzda. Eğer siz de katılırsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizimle beraber takılabilir, şey yapabilirsiniz. Yani güzel bir şey şekilde bizlere destek olabilirsiniz. Grubumuzda sohbet grubu sizlere göstereyim. Sohbet grubumuz bu şekilde. Logosu Pikachu, Greninja, Inteleon ve Feraligatr var. Gördüğünüz gibi. Pokemon Unite'a baktığımızda, grubumuza baktığımızda Pikachu gö- görüyoruz. Greninja görüyoruz. Blastoise ve Latios görüyoruz. Logoları tamamen ben tasarladım arkadaşlar. Biraz düzenleme yaptım kendim. Burada InCeMoN T C G biraz e, daha iyi ayrıntılı bir şekilde olsun diye Serperior X, Decidueye G X, Mega Sceptile X, Mega Venusaur X gibi kartlar ekledim. Temayı böyle ayarladım. Grubumuza uygun olacak bir şekilde. Pokemon Go'ya da bakalım. Pokemon Go Pokemon Go'ya baktığımızda arkadaşlar Charizard görüyoruz. Talonflame ve Infernape ile birlikte e, güzel bir logo görüyoruz. Nintendo Switch tarzı bir e, tasarım var. Güzel yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Siz de bu topluluğa katılarak e, bize destek olabilir. Bizimle birlikte işbirliği yapabilirsiniz. E, şimdi bu kadar. Şimdi biraz da oyun oynayacağız arkadaşlar. Biraz Unite'da bir maç takılalım sizinle. Evet, güncelleştirme varmış. Bekleyeceğiz. Bakayım internete. Tamam. Evet. Sınırlı Latios lisansı gelmiş. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bu da benim hesap. Ee, bilmeyenler için. Yani Unite olanlar eklesin derim. Göstereyim şimdi size hesabı. Böyle hesap. Acemiyim, daha geliştirmedim kendimi çok fazla. Liberty D, D O olarak yaptım. T O. Bakabilirsiniz. Yani eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Ben bakarım. Evet. Hemen özel etkinlikleri de yapalım. Güzel.
Evet. Ortadakini seçelim bu sefer. Farklı olsun. Yani gelmişken de arkadaşlar, yani United'a yeni güncellemeler geldi. Latios ve Latias geldi. Gerçekten etkili Pokemon'lar. Güzel Pokemon'lar. Yani sizin düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyoruz. Elbette. Hemen görevlerimizi bitirelim. Tamam. Bir de buna bakalım. Hmm. Meowscara'da Mew. Meowscara'da varmış. Ben charge atayım. Aldım. Tamam. Shelter güçlendirme almaya ar arka plan. Karanlık Lord City iki. Beyaz ve mor olarak varmış. Hareket etkisi bilemedim. Hmm. Mor daha iyi duruyor bu arada. İnternet kasıyor benim. Ay çok çok fazla kasıyor. Sinirim bozuldu. Hadi ya.
Çok hızlı, aşırı kasıyor. İnternet aşırı kasıyor. Hadi. Yok ya. İnternet aşırı kasıyor. Çevrim içi olmadan gireceğim maça o zaman. Başka çarem yok. Bekleyeceğiz ya. Oha. Çok kasıyor benim internet ya. Hem Wi-Fi açtım hem de ve- mobil veri. Allah Allah. Anlam anlamamış değilim gerçekten. Hiç anlamıyorum. Bu oyuna çıkıp tekrar girelim arkadaşlar. Evet, Pokemon'lara bakalım. Evet. Bu sefer neyle gidelim? Bu sefer evet, siz değişiklik olsun. Pokebuki Mewtwo ile gidelim. Ah, veri yüklenmedi ya. İnternet aşırı kasıyor. Çıkacağım. Tekrar girelim. İnternet aşırı aşırı kasıyor dostlarım. Bir maç oynayalım dedik, onu bile oynayamıyoruz ya.
Yok dostlarım. Olmuyor. Tekrar bir giriş yapalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, InCeMoN'a katılmak isteyenler e, gene dediğim gibi açıklama kısmından ulaşabilirler. Poke dostlarımıza da açıklamadan e, abone olursanız sevinirim. LoPoZiTo ve BayHayal'e de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.